Türkiye son günlerde yangın ve sel felaketleriyle mücadele ederken Çorum Belediyesi de tüm imkanlarını afet bölgeleri için seferber etmeye devam ediyor. Belediye Antalya ve civarında gerçekleşen orman yangınlarına ve yangın bölgesinde bulunan mağdur vatandaşlara verdiği destekten sonra şimdi de sel felaketinin yaşandığı bölgeler için teyakkuza geçti. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın talimatıyla Kastamonu Bozkurt'ta yaşanan sel felaketine destek için on iki personelle birlikte arazöz, merdivenli itfaiye aracı, itfaiye öncü ve ikmal aracı, vidanjör, jeneratör ve loder gönderildi. Öte yandan belediye sel felaketinden etkilenen vatandaşlar için mobil ikram aracı ve üç personel gönderdi. Başkan Aşgın, yaraları sarmak için elimizden gelen gayreti sürdürmeye devam edeceğiz. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten korusun. Bu zor günleri birlik ve beraberlik içerisinde atlatacağız dedi.
Müminler vücudun azaları gibidir. Herhangi bir azasında bir rahatsızlık olduğu zaman vücuttaki tüm azalar rahatsız olurlar. Bu Hazreti Peygamber'in bir hadis-i şerifi. Biz de bu hadis-i şerifin gereği olarak bölgemizde, çevremizde, ülkemizde, hatta dünyada herhangi bir rahatsızlık olduğu zaman onun acısını, ızdırabımızı yüreğinde yaşayan insanlarız. Bu anlamda da Çorumlar olarak merhametin de merkezi Çorum, kardeşliğin, barışın merkezi olduğu gibi hemen müdahale etmek istedik ve geçtiğimiz günlerde yangın bölgesine araçlarımızla, personelimizle gerekli katkıyı verdik. Dün itibariyle de çevre illerimizde, Sinop'ta, Kastamonu'da ve Bartın'da sel felaketi oldu. Ve derhal biz af- AFAD'la irtibata geçirerek oradaki e, acil eylem planını öğrenmek suretiyle acil ihtiyaçları tespit ettik. Ve dün akşam itibariyle saat on ikide bizim araçlarımız yola çıktılar. Bize verilen bölge Kastamonu Bozkurt ilçesi. Hakikaten haberlerde de gördüğümüz kadarıyla ciddi bir felaket oradaki kardeşlerimiz yaşadılar. Bize de düşen kardeşlerimizin bugün yarasını sarmak. Orada o bölgede bu aracımızla beraber diğer araçlarımız hizmet verecek ve personel olarak da on beş personelimizle e, Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde yaraları sarmak için bütün elimizden gelen gayreti, samimi gayreti göstereceğiz. Tabii bununla da sınırlı değil, sürekli irtibat halindeyiz. Diğer illerimizde de eğer bizden talep olursa Sinop'ta, Bartın'da, Allah korusun başka bir noktada biz yirmi dört saat e, nerede bir sıkıntı var, nerede bir sorun var oraya merhem olmaya hazır bir belediye olarak teyakkuzda bekliyoruz.